Rabiyatu vel arba'un cahiliyenin vasıflarından ve özelliklerinden. 44. özellik ise el kelamu fi'd-dini bila ilmin. Din hakkında ilimsiz bir söz konuşmak. Şimdi bir öncekiyle buradaki özellik, cahili özelliği sanki birbirine benziyor gibi ama arasında ufak bir fark var kardeşler. Birincisi yani 43. cahiliyenin özelliği ilimsizce münazaraya katılmak. Altın çiziyorum. İlimsizce münazaraya katılmak. Neden? Münazara ortamı karşılıklı iki taraf olduğu için ve o tarafları dinleyen seyirciler olduğu için nefsi düşmanlığın en zirvede olduğu yerdir. Nefsi düşmanlığın, öfkenin, buğzun ve gazabın en zirvede olduğu yerdir kardeşler. O yüzden Selef-i Salih'in münazaradan, çekişmeden ve didişmeden, yani sahabe tabi'in ve etba'ut tabi'in münazaradan insanları men ederdiler, yasaklardılar. Çünkü münazarada ne vardır? Münazarada düşmanlık vardır. Niye? Hangi insan insanların arasında, hangi insan insanların arasında küçük düşmek ister? Hangi insan insanların arasında rezil olmak ister? Hata ettiği ortaya çıksın ister. Kimse bunu talep etmez, kimse istemez. Dolayısıyla münazara ortamından selef sakınır. Çünkü biz insanız. İmam Şafii diyor ki, beni seven benim hatamı özelde bana söylesin. Hiçbiriniz İmam Şafii'den daha ihlaslı değilsiniz. Biz de değiliz. Dolayısıyla bizim hatamızın insanlar arasında söylenmesi, hatamızın topluluklar önünde ortaya konması nedir bizim için? Bizim için nefsimizin ağırına gidecek zor bir durumdur. O yüzden münakaşa ve cidalden selef genel olarak nehyetmiştir ama her zaman değil. Niye? Allah subhanahu ve teala ayet-i kerimede diyor ki "Udu ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izetil hasene." Sen Rabbinin yoluna hikmetle, güzel vaazla davet et. Vel mev'izetil hasene ve cadilhum, onlarla mücadele et. Yani onlarla münazara et. Ve cadilhum billeti hiye ahsen. Ama güzel bir üslupla. Sen böyle şöyle bağırarak çağırarak değil. Edepsizlik yaparak, sözünü keserek, sözünü dinlemeyerek değil. Genelde münazara ortamları sağ olsun bir de televizyonlar, siyaset meydanları boldur. Böyle horoz dalaşı gibi çıkartırlar meydana. Birbirleriyle dalaştırırlar. İki tane mikrofon verirler. O ona bağırır, o ona bağırır. Kimse kimin ne dediğinin farkında olmaz. Yani öyle bir ortamda sözün doğruluğunun yanlışlığının karşılıklı anlaşılması gibi bir durum söz konusu olamaz. Allah diyor ki mücadele et, münazara et ama edebiyle, uslubuyla, sırayla. Bırak o konuşsun, anlatsın, sonra sen anlat. Peygamberlerin uslubu buydu.
Musa aleyhisselam gitti Firavun'a, öyle mi? Firavun önce dedi ki, ey Musa ne getirdin? Bak soru sordu. O devam etti. Anlattı, anlattı, anlattı. Arz etti. Firavun arada sorular sordu. Sustu ve sorularını dinledi. O gene davetine, tebliğine devam etti. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gitti. Yahudilerle de konuştu, Hristiyanlarla da konuştu. Birçok kavimle konuştu Allah'ın peygamberi. Birçok farklı din sahibiyle konuştu. Onlara dinini arz etti. Onlarla mücadele etti, münazara etti. Bazı tartışmalara girdi ama hiçbirinde ahlaksızlık yapan olmadı. Mesela örneğine bakın. Abdullah bin Selam Yahudi olup Müslüman olan bir sahabedir. Yani bugün şimdi bir şeyler diyorlar. Ebu Bekir el-Baghdadi hakkında diyorlar ya, yok işte Yahudi soyundan geliyormuş ya. İstersen adam Yahudi olsun kardeşim. Adam Müslüman olamaz mı? Yahudi doğdu diye suçu mu var adamın? Olursa olsun yani. Ne önemi var ki? O zaman Abdullah bin Selam gibi bir Yahudi de iman ettiğinde peygamber şüphelenmeliydi. Acaba bu Yahudilerin ajanı mı? Böyle bir saçmalık olmaz. Ajan adamın ajan olduğu belli olur zaten. Müminler onu görürler. Abdullah bin Selam da Yahudilerin liderlerinden, ha bak yani düşünün yani önde gelenlerinden, sıradan bir Yahudi değil yani. Onların söz dinledikleri, arkasında durdukları akıl sahibi, hikmet sahibi bir adam. Abdullah bin Selam iman ettiği zaman perdenin arkasında gizleniyor. Bu kıssayı çok defa anlattım. Resulullah Yahudileri çağırıp soruyor. O soruyor, onlar cevap veriyor. O soruyor, onlar cevap veriyor. Abdullah bin Selam'a çık deyince Abdullah bin Selam çıkıyor. Orada diyor, ey Yahudiler diyor. Tevrat'ta şu ayet yok mu? Diyorlar ki var. E Allah burada diyor bu peygamberi bize işaret etmedi mi? Diyorlar evet. E siz diyor Allah'tan korkun, doğru konuşun diyor. Niye yalan söylüyorsunuz? Yani bakıyor ki onlar artık inkara başlıyorlar, sözü kesiyor. İnkara başladığı anda sözü kesiyor. Yani münazaranın, mücadelenin bir edebi vardır. Kur'an ve sünnette, selefin siyerinde kim muttali olursa bunu görebilir. Allah mesela başka bir ayeti kerimede diyor ki وَلَا تُجَادِلُ أَهْلَ الْكِتَابِ اِلَّا بِالَّتِي يَحْسَنْ. Kitap ehliyle, Yahudi ve Hristiyanlarla en güzel uslupla, edeple mücadele et. İllellezîne zalemû minhum. Onlardan zalimler müstesna. Şimdi İbn-i Teymiye bu ayeti tefsir ediyor fetavada. Diyor ki münazarada neticenin hasıl olması için iki tane şart var. İki tane şart. Bir, sözün güzel konuşulması edebiyle, iki, adalet. Adalet. Şimdi İmam Ahmet bin Hanbel'in Erreddu alel Cehmiye kitabı var. Cehmilerle, Cehmi kadılarla yaptığı tartışmaları anlatıyor. İlmi münazaraları anlatıyor. Cehmi ile konuşuyor. Diyor ki Kur'an mahluktur, o diyor ki değildir. Tartışırken delil getiriyorlar birbirlerine.
Delil getirdiğinde Cehmi, İmam Ahmet bin Hanbel doğru izahı ona yapıyor. Adam anlayınca diyor ki ey Ahmet doğru söyledin diyor. Allah seni burada isabet ettirmiş. Biz hata ettik. Şimdi bu adalettir. Adam sapık da olsa bu adam adalet sahibi bir adam. Yani adalet Müslümanlıkla, kafirlikle veya başka türlü şeylerle alakası olan bir şey değil. Adalet insanın kanında, fıtratında, damarında var olacak bir şey. Allah Azze ve Celle Subhanahu ve Teala da kime bundan rızıklandırdıysa bu Müslüman olabilir, kafir olabilir. Allah bunu insanın fıtratına koyar. Yani illa her Müslümanda vardır, her kafirde vardır diye bir şey yok. Allah Azze ve Celle Subhanahu ve Teala ne yapar? Kullarını bu şekilde dilediğini rızıklandırır, fıtratına adalet nimetini koyar kardeşler. Dolayısıyla karşıda münazara yapacağımız şahsında adaletten zerre nasibi olması gerek ki biz ne yapabilelim? O adamla oturup konuşmak gibi bir zahmete katlanabilelim. O yüzden başka sapık taifelerden, sapık yollardan insanlarla kalkıp ne yapmayın? Mücadele, münazara gibi bazı gereksiz durumlara girmeyin. Yani bakıyorsunuz ki karşı tarafın gayesi, amacı bir şeyleri anlamak değil, cedel etmekse orada kelamı kesmek, orada tartışmayı kesmek nedir? Kur'an ve sünnetin bize emrettiği şeydir kardeşler. O yüzden 43. Cahiliyenin özelliği münazara etmek ilimsizce. 44. özellik de konuşmamın başında bahsettiğim Allah'ın dini hakkında ne yapmak? Allah'ın dini hakkında cahilce, ilimsiz fetva vermenin ta kendisidir. Bu da zaten neye götürür? Alimleri ve rahipleri ilah edinmek babına götürür. Bunu da çok defa uzun uzun izah ettiğimiz için tekrardan uzun olarak ifade etmeye gerek görmüyoruz.